Yücel ailesinin geleneksel Kurban Bayramı pikniği
başlamış bulunmaktadır.
Her yıl olduğu gibi devam ediyor.
Kaçıncı yıl oluyor ki?
Mahmut. Anneciğim afiyet olsun, geç kaldın. Afiyet olsun. Ne yiyorsunuz?
İşte yine Speak Orhan.
Afiyet olsun. Ne haber? Nasılsınız? Ben sonra yiyeceğim.
Ziyaretin en makbulü kızı olandır.
Teşekkürler. Evet, bayram ziyareti. Afiyet olsun, rahatsız ediyoruz.
Bunlar da bak.
Şöyle çekeceğim. Afiyet olsun. Kimse cevap vermiyor.
Mangalda etler kömür gibi. Etlere bak, etlere.
Tamam. Gel mam.
Millet orada yemek derdinde, Şule abla burada ikizlerin derdinde.
Aa, bu, bir dur, orası var.
Tuz yok.
Evet. Devam ediyoruz.
Dur dur şu sandalyeyi çekelim.
Dur.
Bunlar da her yılki gibi Özel ailesi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gel beraber olsun.
Sonra yiyeceğim ben.
Ziyaretin en makbul kızı olandır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Yok, görmedim ya. Baba elinize sağlık.
Bundan bir tane al.
O yerleme şeyi
Aa, şöyle gitmedim, dur. Gel İlknur. Öf, babamın yaptırdıklarına bak ya. Baba öf. Bir ben eksiktim. Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun Yaremir. Güleylem.
Arabanın üstüne bak. Ekmek arası durumları yapmışlar.
Evet, neresi kaldı?
Hı, oraya yaptık.
Oraya yaptık.
Yengegil kaldı.
Bütün DSİ barajını kaplamış bulunmaktayız.
Yine en güzel sofralardan birine geldik.
Evet, afiyet olsun. Annem babam bana yemek yedirmiyor, video çektiriyor. <laughs> Yiyeceğim ben. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Gel beraber olsun.
Elinize sağlık. Çocuklar. Çocuklar kopuyor. Evet. İlhan ailesine doğru gidiyorum. Merhaba, afiyet olsun.
Buyurun. Gel beraber olsun.
Yok, ben yiyeceğim şimdi. Efendim.
Kameram bozulmasın, beni çekiyorsun.
Evet, şimdi yakışıklı gördü kameram. Afiyet olsun. Daha hazırlayamadınız mı?
Hazır hazır.
Elinize sağlık, elinize sağlık amcacığım.
Aha,
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun.
Yiyeceğim ben şimdi, teşekkür ederim. Kim kaldı? Evet. Bu sefer kalabalık değiliz. İşte bunlar hala bir şey bulamamış. Ben bir de millete geciktiniz falan diyorum. Eline sağlık babacım benim. İşte yani buranın bak bütün DSİ barajının bütün akrabalarım içindeki en yakışıklı insanı çekiyorum. Karşınızda Mehmet Yücel.
Tamam daha bu.